Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık bir haftadır satılık hesapları paylaşmaya devam ettik. Bundan sonra artık yine bilgilendirme üzerinden yeni başlayanlar için, oynamaya devam edenler için elimizden geldiğince bildiklerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Tabi gene hesabını satmak isteyenler ulaşmaya çalışıyor. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Mümkün mertebede e, devam edeceğim tabi bu konu hakkında. Boş zamanlar bulduğumuzda da oyunlara değinebildiğimiz ne varsa onlara değinip e, oyundaki kardeşlerimize elimizden geldiğince anlatacağız. Yardımcı olacağız. İşte bugün de Görkem biletini ele almak istedim. Tekrardan yeni başlayan kardeşlerim Görkem biletini nasıl kullanmalı? E, oradaki puanlar nasıl değerlendirilmeli? Oradaki güzel ödüller nasıl alınmalı? Ne kademede alınmalı? Bunlarla ilgili küçük feyizler, bilgiler vereceğim. Oradaki görevler var. Yapılması gerekenler var. Aşamalar var. Para yatırdığınız zaman alabileceğiniz bazı ödüller var. Bunların hepsiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim kardeşlerim. Şimdi girelim Görkem biletine. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Görkem bileti yaklaşık üç kademeden oluşuyor. İşte elit, gelişmiş ve üstün olarak. Bunlar da ücretli tabi kardeşlerim. Hatta size şöyle göstereyim. Ee, ortadaki kademeyi aldığınız zaman beş dolar. Yani ortalama kırk beş kırk altı milyon falan. Şöyle tıklayalım, bir satın al diyelim. Ee, bu kırk altı milyon. Eğer en üstününü alacak olursanız, en iyisini, o da dört yüz yetmiş milyon. Şimdi tabi bunlar ne işe yarıyor? Aldığınız zaman direkt bu ödülleri mi alıyorsunuz? Yoksa yapmanız gerekenler var mı? Var tabii ki de direkt ödülleri almıyorsunuz. Standart zaten oynadığınız zaman, buradaki görevleri yaptığınız zaman burada verilen bazı görevler var. Günlük yapılan görevler var. Bir de bununla beraber haftalık yapılan görevler var. Bunlara e, düzenli e, giriş yapar ve e, bu puanları toplarsanız üç aşağı beş yukarı kademe sekize kadar gelemiyorsunuz. yedide kalıyor genelde. Yani eliti bile almanız için bir takım harcamalar yapmanız lazım. Şimdi tabi bununla ilgili bu harcamalar sonucunda elmas yüklemesi yapmanız lazım. İşte görevleri yapmanız lazım. O sayede bu ödülleri alıyorsunuz değerli kardeşlerim. Üstünde de bazen işte kanat veriyor. Bazen binek veriyor. Oradan da güzel ödüller alabiliyorsunuz. İşte burada ejderha ekipmanı var alabileceğiniz. Onun dışındakiler işte gereksiz. Öyle aman aman bir şey yok yani onun dışında. Şimdi kardeşlerim tabi bunun haricinde bir de burada bir kupon dükkanı var. Kupon dükkanında da sizin e, göreve, yani seviyeye geldiğiniz yere göre size verdiği ödüller var arkadaşlar.
Burada e, seviye altıya geldiğiniz zaman hepsini açıyorsunuz. Hepsini açtığınız zaman da neyi elde edebiliyorsunuz? Burada bir takım biriken puanlar var. İşte bu gördüğünüz e, ejderha rozetleri. Bu rozetler biriktiği zaman buradan geri dönüşüm taşları var. İşte onun haricinde işte item bastığınız zaman yanmaması gereken taşlar var. Efsanevi taşlar var. Onunla beraber işte burada mükemmel sıradan ekipmanlar yapmanız gereken sandıklar var. Bayağı da iyi veriyor bunlar. Aslında mükemmel yapmanız için ilk kademede bunları almanız daha sağlıklı. Ama mesela bu oyunda her hafta farklı bir yüzük geliyor. Her on bin puana ulaştığınız zaman size buradan bir oyun içi yüzük sunuyor. on bin puana da ulaşmanız için ortalama haftalık bin puan olsa on bin puan için on hafta demek. Yani yaklaşık iki buçuk ayda bir yüzük alabiliyorsunuz. Normal oyuna para vermeden her iki buçuk ayda bir şu gördüğünüz e, yüzüklerden alabiliyorsunuz. on ayda set yapmış oluyorsunuz. Düzenli görevleri yaparsanız. Ama ben yok yüzük almak istemiyorum, daha iyi ödüller almak istiyorum diyorsanız burada ejderha ekipmanları var. İşte panteonlar geç, gereksiz. E, teçhizatlar için turuncu ekipmanlar var, gereksiz. Ama lazım olan buradaki S S ürün. Yani burada bir S S binek ve S S kanat geliyor. Her hafta değişiyor. Bazen binek bazen kanat gelebiliyor duruma göre. Benim tavsiyem kanada biriktirin. Ben şu anda otuz bin puan yapacağım. Bunun için de tabii otuz bin puan lazım. Şu anda on altı bin dört yüz yirmi beş puan. Kendimi de kasmıyorum. Yani normal. Kaç puan yapıyorsa kendi kendine birikiyor. otuz bin, otuz bin puana geldiği zaman o hafta küçük bir yükleme yaparız. Altıncı seviyeye geliriz. Oradan da şans, yani işimize yarayan tabii S S binekse veya kanatsa hangisi işime yarıyorsa onu alırım. İşime yaramıyorsa işime yarayan haftada yaparız. En azından buradan güzel bir ödül kapmak için. Ben çok bunun faydasına baktım. Çok faydasına vardım. Çok işime yaradı. Burada gördüğünüz gibi günlük görevler var. İşte burada yapmanız gereken. Size verdiği bazı puanlar var. Bu puanlar doğrultusunda hesabınızı güzel bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Cüce kasası var mesela. Refakat görevi. Mesela ben bunları yapmam lazım. otuz puan veriyor. Yaptıkça da e, puanlar artıyor. Şuradan muhtemelen hafta sonuna kadar e, şu altı yüzü alırız. Zaten gerisi de pek de önemli değil bizim için. Bize lazım olan dediğim gibi sadece puanlar. Daha da fazla yükleme yapsam mesela her hafta her hafta. Buradaki puanları da alırım tabii ki de ama gereksiz. Şunlar gereksiz mesela binekler. Buradaki Neptün kutsama gereksiz. Yani ben bunları pek mantıklı bulmuyorum. Burada yapılabilecek olan en mantıklı hamle on bin puan yaptığınız zaman yüzük almak.
otuz bin puan yaptığınız zaman S S kanat veya S S binek almak saygıdeğer kardeşlerim. Benden size naçizane tavsiyem, Görkem biletini güzelce takip edin. Güzel ödülleri var. Güzel e, alternatif sunduğu şeyler var. Hepsi işinize yarar. Zaten yeni başlayan biriyseniz bunları bilmeniz lazım. Bunlar küçük detaylar. İlk başlangıçta olan şeyler. Yani çok da bir fazla maliyet olan şeyler değil artık, çünkü herkes oyuna para yatırdığı için biz de elimizden geldiğince buna göre yönlendiriyoruz kardeşlerimizi. Umarım işinize yarayacaktır. Bu şekilde kanadı değerlendirin. En azından güzel Görkem bileti ödüllerine sahip olun siz değerli kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenir, yorum atar ve abone olursunuz. Bay bay.